Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle mor zemini olan tüy desenli bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için yine güzel bir örnek hazırladım. Yazmamın kenarlarını iki zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım tığlama yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemenizi öneriyorum. İstek üzerine paylaşmıştım zaten daha önce. Bütün püf noktalarımı anlatmıştım. Benim bu elimdeki yazma polyester bir yazma. Polyester yazmamın da delinmeden tığlandığını görüyorsunuz. Öğrenmek isterseniz eğer yöntemimi videomu izleyebilirsiniz. Tığlamamı yaparken Altın Başak 383 numara yeşil ip kullandım. İçindeki diğer renklere göre de iplerimi hazırladım. Koyu mor tonu için Altın Başak 63 numara mor ipim. Yanında hardal sarısı olarak Altın Başak 672 numara hardal sarısı kullanacağım. Ve Altın Başak 500 numara tarçın rengi ip kullanacağım. Benim bugün oyamı yaparken kullandığım tığım, şöyle göstereyim, 22 numara. Ama dilerseniz 20 veya 21 numara tığ ile de tığ oyası yapabilirsiniz. Hemen örneğimize geçelim. Güzel bir model olacak. İlmeğimi oluşturdum. Geldim şöyle tığ battının altından sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Özellikle büyük model sevenler bu modeli beğenir diye düşünüyorum. Üstüne bir tane zincir çektim. Şöyle bir örümcek yapıyorum. Örümceğimi yan tuttuğumda iki tığ battı kadar. Tığımın ucuna ipimi iki defa doladım. Tığ battıda 1, 2, 3 tane boşluk bıraktım. Dördüncü tığ battının altından ikişer, ikişer, ikişer çıkıp trabzanımı yaptım. Üstüne bir zincir çektim. Bir defa doluyorum. Yine trabzanımın önünden 2, 2 çıktım. Bir defa doladım. 1, 2, 2 çıktım. 2 defa doladım. 2, 2, 2 çıktım. Yine 2 defa doladım. 2, 2, 2 çıktım. Toplamda 4 tane bu şekilde trabzan yapmış olduk. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Trabzanımın önünden girdim. Son yaptığımız trabzanımızın önünden kirpiğimi sık iğne ile düğümledim. Hemen yanına ikinci sık iğnem, 3, 4, 5 tane sık iğne yapıyorum. Trabzanımın geri kalanı için sık iğneler yapmaya devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. tığ battının altında.
Şöyle küçük yapraklı bir ara çimenimiz olur bu modelde, bu çiçekler arasında. Bir tane daha yapacağım. Küçük bir örümcek yaptım. Tığımın ucuna ipimi iki kez sardım. 1, 2, 3, dördüncüden giriyorum. İkişer ikişer 3 kere de çıktım. Üstüne bir zincir çektim. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. Bir defa doladım. 1, 2, 2 çıktım. 2 defa doladım. 2, 2, 2 çıktım. Yine 2 defa doladım. Yine ikişer ikişer çıktım. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, üçüncü, 4, 5 tane sık iğne yaptım. Alttaki büyük trabzanıma tutturdum. Bu birinci sık iğnem sayılıyor trabzan üzerinde. Yanına 2, yanına 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane yaptık. 10.'yu tığ battının altından yapıyorum. Burada şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim yaptığım kısmı. Burada çiçek yuvamızı yapmaya başlıyoruz. Çiçek yuvamızda çiçeğimizi yuvanın başında ve sonunda tutturmamız gereken alanımız olması lazım. Bunun için yine örümceğimi yaptım. 2 defa doladım. Tığ battıda 1, 2, 3 boşluk bıraktım. Dördüncüden tutturuyorum. İkişer ikişer 3 kere de çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yanına ikinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci, 6, 7, 8, 9, 10.'yu yine tığ battının altından yapıyorum. Çiçeğimi birazdan buradan bir tutturacağım. Bir de diğer taraftan tutturacağım. Şimdi yine örümcek yapıyorum. Bu örümceğimiz normal diğer örümceklerimize göre birazcık daha uzun. Şöyle bakınca zaten belli oluyordur. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Örneğimin ters tarafına döndüm. Şu örümceğimin yönünü bozmuyorum. Elimle tuttum. Ters tarafta aşağıdan yukarıya doğru birinci zincire sık iğne ile ipimi tutturdum. Üstüne 2 zincir çekip örneğimin düz yüzünü döndüm. Böylece şu örümceğimiz bir kendi etrafında dönmemiş oldu. Bir defa doluyorum. Yuvaya geldim. 2 2 çıktım. İkinci, üçüncü, ikili trabzanlar yapıyoruz. Dördüncü, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane trabzan yaptık. 12 trabzanı yaptıktan sonra yine 2 zincir çektim üstüne. Geri döndüm, yuvaya sık iğne ile tutturdum. Üstüne sıkıca bir zincir çektim. Başladığımız örümceğimize benzer büyüklükte bir örümcek daha yapıyoruz. Tığ battı da yine 1, 2, 3 boşluk bırakıp dördüncüden tutturuyorum. Çiçek yuvam şu şekilde oluştu. Çiçeğimi buradan tutturacağım. Bir de diğer taraf için, diğer taraftan tutturmak için yine tek kirpikli bir tepecik daha yapmamız gerekiyor. Örümcekle başlanacağı için iki örümcek üst üste geliyor. Arada bir tane zincir çekiyorum. Yine örümceğimi yaptım. İki kez doladım. Tığ battı da 1, 2, 3 boşluk bıraktım. Dördüncüden girdim. İkişer ikişer 3 kere de çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm, kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, 5, 6, 7, 8, 9, 10. tığ battının altında. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. 3 tane yaprak, bir tane yuva yaparak bu şekilde çimenimizi ilerletiyoruz. Ben bir tane daha çiçek yuvası yapacağım şimdi, ne sıklıkta olduğunu daha rahat anlayabilirsiniz diye. Sonra üst kısmın çiçeklerinin yapımıyla beraber devam edelim. Ben oyamın çimenini biraz arttırdım arkadaşlar. Çiçek yuvası için arada 3 tane yaprak bırakıyorum. Bu sıklıkta çiçek yuvalarını hazırlıyorum. Dediğim gibi biraz iri güllü bir model olduğu için bu şekilde yaptım. Hemen şimdi çiçeğimizin yapımıyla devam edelim. Tarçın rengi ipimi kullanacağım çiçeğimi yaparken. İlmeğimi oluşturuyorum. Oyamızda şöyle çimenimizin ters yüzünden başlıyoruz. Ters tarafta. Şöyle göstereyim. Önce ipimi şuradaki tek kirpik bıraktığım tepemden tutturuyorum. Üstüne bir tane zincir çektim. Küçük bir örümcek yaptım. Örümceğim yaklaşık bir tığ battı kadar. Çok uzun değil. Üstüne tığımın ucuna ipimi iki defa doladım. Hemen geldim, biraz daha netleştireyim, daha güzel fark edebilin diye. İki defa doladım tığımın ucuna ipimi. Şuradaki trabzanlarımdan devam ediyorum. Hemen önümüzdeki ilk trabzanımızın tepesinden girdik. Birinci trabzandan ikişer, ikişer, ikişer çıktım. İki defa doladım. İkinci trabzanımdan girdim. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Şöyle oldu.
Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 2 defa doluyorum. Hemen yanındaki trabzanımın üstüne. Yine 2 defa doladım. Onun yanındaki trabzanımın üstüne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 2 defa doladım. Yine bir sonraki trabzana, trabzanlarımızda hiç ara vermiyoruz arkadaşlar. Şöyle oldu. Yine 5 zincir. Yine 2 defa doladım. Sıradaki trabzanımın tepesinden. Yine 2 defa doladım. Bir sonraki. Yine 2 defa doladım. Burada zincirimizi çekmeyi unutmayalım. 5 tane zincir çekiyoruz. Üstüne yine 5 zincirimi çekiyorum. 2 tane trabzanımı yaptıktan sonra yine 2 kez doladım. Son 2 trabzandayız artık. Zaten söylediğim sayılara göre yaparsanız benimkiyle tam denk gelir, ne eksik denk gelir ne de fazla. Trabzanlarımızın üzerine tuttururken iki telden birden girelim. Tek bir telden girerseniz orası biraz böyle genişleme yapabiliyor. Bu nedenle iki telden birden girmeyi tercih edelim. Üstüne bir zincir çektim. Küçük bir örümcek yaptım yine. Diğer tepemden şöyle tutturdum. Şu anki kısmı bu şekilde oldu. Şöyle göstereyim. Buradan arkadaşlar geri dönüş için de bir tane zincir çektim. Ters yüzdeydim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Örümceğimin üstte kalan iki teline sık iğneler yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 şöyle oldu. Hemen şimdi trabzanlarımın üstünü boş geçiyorum. 5 zincirimin altından bir sık iğne yaptım. Bir tane zincir çektim, bir doladım. 2, 2 çıktım, bir doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım, 2 doladım. 2, 2, 2 çıktım, 2 doladım.
2, 2, 2 çıktım. Yine 2 doluyorum. Yine 2, 2 çıktım. 5 tane yaptık ve boy boy oldu. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Trabzanımın önünden, son trabzanımızın önünden kirpiğimi düğümledim. İkinci sık iğne, üçüncü, dördüncü, beşinci, 6, 7, 8, 8 tane sık iğnemi yaptım. 9. sık iğnem yine kendi 5 zincirinin altında. Bir sonraki yuvaya yine trabzanlarımızı atlayarak sık iğne ile geçtim. Bir zincir çektim. Bir kez doladım. 2 2 çıktım. Bir kez doladım. 1 2 2 çıktım. 2 kez doladım. 2 2 2 çıktım. 2 kez doladım. 3 kere de çıkıyorum yine. Yine 2 kez doladım yine. 3 kere de çıktım. Üzerine 5 zincir çekiyorum ve son yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Yanına ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, 6, 7, 8 tane sık iğne yaptık. 9. sık iğnemiz yine zincirimizin altında. Trabzanlarımı geçtim. Bir sonraki aralıktayım. Bu şekilde 3 kez daha tekrarlayacağız arkadaşlar. En son nasıl bitiriyorum? Bu 3 taneyi hızlı bir şekilde yapayım. En son nasıl bitirdiğimi size anlatmak için videoma devam edeceğim. Çiçeğimin diğer yapraklarını da yaptım ben arkadaşlar bu şekilde. Nasıl bitiriyorum onu göstereyim size. Şöyle yazmamı arkadan alayım. İlmeğime giriyorum tekrar. Son yaprağımı da kendi zincirinin altından tutturdum. Yine trabzanlarımı atlıyorum. 2 tane örümceğimin üstte kalan telinden, örümceğimin üstte kalan 2 telinden sık iğne ile girdim. Yanına ikinci, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. Altıncıyı başlarken 6 tane yapmıştık. Altıncıyı şimdi tarçın rengi ipimi yeşil çimenimin ucuna ilk tutturduğum yerde bir trabzanım vardı. Bir sık iğnem vardı benim. O sık iğnemin önünden geçerek tutturuyorum. Üstüne bir zincir çektim. İpimi burada hemen kesiyorum. Böylece şurada bir boş kalmış görüntü oluşmuyor. Şöyle göstereyim.
Çiçeğim bu şekilde oldu. Kesinlikle marul olmaz, dar durmaz, aşağıya doğru bükülmez. Hemen diğer çiçeğimi de yapacağım. Ütüleyip size göstereceğim. Ben oyamın diğer çiçeğini de tamamladım arkadaşlar. Ütüledim. Bu şekilde örneğim oluyor tamamlandığında. Dilerseniz aradaki çimen sayısını değiştirebilirsiniz. Daha seyrek olsun ya da daha sık olsun diyorsanız. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan da takip ederek örneklerimden faydalanabilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Herkesin ellerine sağlık.